Arkadaşlar bugün sizlerle <laughs> Arkadaşlar biz sizlerle bugün araba oyunu oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dümdüz gidiyoruz. İki tur oynayacağız arkadaşlar çünkü geç olduğu için. Hayır, ha ha ha. Drift attım. Kim öyle drift ama <laughs> ay ya, ne insanlar var bu dünyada arkadaşlar. Ya gaza basmasak var ya. Böyle kağıt araba gibi gözüküyor bu dıştan ya. Böyle öyle benziyor. Bak yavaş gideceğim en iyisi ya. Yavaş gideceğim. Oh. Yavaş gitsene kaza yapıyorsun ya. Değil mi arkadaşlar? Bir de yavaş gidiyorsun. Kaza yapıyorsun ya. Bu nasıl bir şey kardeşim? Şikayetçiyim arabalardan. Arkadaşlar. Videoya başlıyoruz. Tı tı pıtı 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 tı tı. Çıksan kardeşim. Aha bak. Geriye döner. Evet arkadaşlar, U dönüşü yapacağız. U dönüşü dünyanın en zor şeyi gibi ya. Arabalarda. Hadi bakalım. Döneriz değil mi? Tamam. Dört açalım. Şimdi hızlı gidersek kaza yaparsa polis bari de ceza kesmesin. Bip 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 bip. Bak benim kornam var. Sarı bölgeye park et. Sarı bölge nerede ki? Burada mı? Bekle, geri vites. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Başına ayrı sözünü. Arkadaşlar şarkı söylüyorum. Arkadaşlar oyun burada bitecek gibi gözüküyor. Eğer park edersen biter. Ama park edemezsen bitmez. Sizin için oyunu bitireceğim demiştim. Bitireceğim. Arkadaşlar kaza yapıyordum az kala. Bak arkadaşlar. Şöyle girsek. Şöyle. Kaza yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Bir şey oldu. Kaza yaptık. Çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hep böyle olun. Sizi çok seviyoruz ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.